İmam Ebu Hanife rahimahullah diyor ki namaz kılmayan hapse atarım. Yeryüzünde gezme, dolaşma hakkı yok. Ta namaz kılana kadar. Anlaşıldı mı? İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed İbn Hanbel diyor ki namaz kılmayanın cezası ölümdür, idamdır. İdamla yargılarım. Namaz kılmadığını ispat ettikten sonra savcılık onu mahkemeye çağırır, üç gün mühlet verir. Namazı kıl, Allah'ın farzıdır, namaz kılman gerekir, namazsız gezme, namazsız dolaşma der. Üç gün içerisinde namaz kıldı mı kıldı, kılmadı mı üç mezhebin imamına göre cezası idamdır. Allah katında cezası idamdır. İmam Ahmed bin Hanbel diyor ki boynunu kestikten sonra mürtet olmuştur. Eğer boynunu kılıca getirip ölümü namaz kılmamaya tercih etmişse kalbinde iman kalmamış. Ve bu adam kafir ölmüştür. Ne yapalım? Diyor ki şehrin çöplüğüne atacağız cenazesini.